3 Aralık 2019 Salı günü babam günlük evde rutin işlerini hallettikten sonra annemle, kardeşlerimle zaman geçirdikten sonra alışveriş yapmak için saat 2'de dışarıya çıkıyor. Dışarıya çıktıktan sonra da tabii ki de yayaların yürümesi zorunlu olduğu yaya yolundan yürümesine devam ediyor. Yaya yolunda yürürken görgü şahidinin anlattıklarını anlatıyorum ben. Zaten bu bizim dosyamızda da var. Görgü şahidi başka bir hanımefendi de tam yolun karşı tarafında duruyor. Babam da arkası dönük yolda devam ederken kadın şundan bahsediyor. Öyle bir diyor ses duyduk ki diyor. Sanki gümbür gümbür deprem oluyormuş gibi bir sesle bir hızla bir araba gelmiş. Babam ama hiç fark edememiş. Çünkü o kadar hızlı gelmiş ki. Kadın diyor ki baban diyor arkasını dönemeden diyor zaten diyor kaldırımda diyor babanı ezdi fırlattı. Babamı ezip fırlattıktan sonra hemen biraz da zaten orada diğer kapılara falan da vurmuş. Olay yerinden hemen kaçmış. Babamı çarptıktan sonra biraz daha ileriye gidiyorlar. Orada farklı bir arabaya da çarpıyorlar. Zaten o araca çarparak duruyorlar. Annesi artık el frenini çekiyor. Oradaki insanlar da gelip hemen kazayı gördükleri için hemen müdahale ediyorlar. Sena Nur çok kahraman kazayı yaptıktan sonra, arabayı durdurduktan sonra başörtüsünü açarak olay yerinden kaçmaya çalışıyor. Diğer arabaya çarpan kişiler içerisinden birisi de Sena Nur çok kahramanı yakalamaya çalışıyor. Yakalarken de Sena Nur tehdit ediyor. Ben cinliyim, sizi öldürürüm, dünyayı biz yöneteceğiz, bana dokunmayın, size musallat olurum tarzında insanları tehdit ediyor ve tehdit ederken de olay yerinden kaçmaya çalışıyor. Yakalandıktan sonra da annesi Sena Nur sen ne yaptın? Sonra diğer insanlara da diyor ki çarptığımız yaya yaşıyor mu, bir şey oldu mu derken bugün mahkememizde benim babamdan asla söz edilmiyor. Kaza olduğu zaman Aile, benim kızımın psikolojik problemleri var. Sena Nur, işte biz dünyayı ele geçireceğiz, artık biz yöneteceğiz gibi şeyler söylendiği için Eskişehir'de ruh ve sinir hastalıklarına yollanıyor. Orada gözetim altında, 3 haftalık gözetim altında tutulması gerekiyor. Oradaki raporda şizofren olduğuna dair çıkıyor. Ama biz bu raporu kabul etmiyoruz. Neden kabul etmiyoruz? Ciddi anlamda bu boyutta bir rahatsızlığı olan kişi şu anda bu kadar rahat sosyal hayatına devam edemez. Okuluna devam ediyor, arabasını kullanıyor, arkadaşlarıyla sosyal hayatına devam ediyor. Sırf kızları ceza almasın diye bir rapor peşine düşmüşler ve o raporu aldıklarında kızlarının içeriye girmesine engel olmaya çalışıyorlar ama o raporu alırken de Sena Nur hala üniversitesine devam ediyor. Sakarya Üniversitesi mimarlık öğrencisi hala okumasına devam ediyor. Mahkemede verdikleri ifadeler şunlar. Biz bir yayaya çarptığımızı görmedik. O kadar hızlıydık ki biz kendi canımızın derdindeydik. Sena Nur çok kahraman diyor ki ben Eskişehir'de yatarken birine çarptığımdan bile haberdar değildim. Bunları söyleyip yalan ifadelerde bulunurken gören kişiler de hayır, çarptıklarını gördüler, hatta olay yerinden kaçtılar. Kaçtıktan sonra da diğer insanlara da yayanın durumu nedir, öldü mü, yaşıyor mu diye sorularda bulunmuşlar. Ben 1 yıl 2 aydır bu konuyla alakalı mücadele veriyorum ve sonuna kadar da mücadele vereceğim zaten. Hiçbir şekilde tutuklanma olmadı. Biz bu davamızda da, bu mahkememizde de zaten tutuklama talep ettik ama reddedildi. Çünkü neden? Hep yalan beyanda bulunuyorlar. İfadeleri sürekli değişiyor. Suçu hala kabul etmiyorlar. Bu konuyla alakalı ben anneyi, babayı ya da Sena Nur'u sokakta görsem de tanımam. Neden tanımam biliyor musunuz? Çünkü hiçbir şekilde gelip özür dahi dilemediler. Ya da başınız sağ olsun demediler. Ya da sizin acınız bizim acımız demediler. Biz hala Mayıs'a atılan şu anki mahkemeyi bekliyoruz. Neden? Adli tıp raporunu bekliyoruz. Ve bizim artık son çaremiz Mayıs'taki mahkememiz. Şu anda raporları olduğu için, Eskişehir'den rapor aldıkları için şu anda mahkemede de hiçbir şekilde hani bizim hani yüzümüzü güldürecek bir sonuç alamıyoruz. Ama ben şunu talep ediyorum. Hiç olmazsa Mayıs'a kadar tutuklanma olsun. Hiç olmazsa bu kişinin yaptığı cezanın bir karşılığı olsun. Düşünsenize, o zaman herkes yolda birbirlerini ezsin ve desin ki beni cinler kovalıyordu. O zaman ben de aynı şekilde yapayım ve diyeyim ki beni cinler kovalıyordu ve ben de hiçbir ceza almadan yine babamın, annemin yanında olayım. Ben buradayım. Ben buradayım. Ben bayramda baba diye buraya geliyorum. Dertleşmeye buraya geliyorum.
Babamı özleyince ben buraya geliyorum. Ama Sena Nur bir gün bile, bir gün bile içeride yatmadı, bir gün. Benim babamın canının bedeli bu olmamalıydı. Olmamalıydı. Benim isyanım bu. Ben bebeğimi kaybettim. Ama ben bebeğime yanamadım. Ben onlar yüzünden kaybettim. Ben babamın öldüğü gün gebe olduğumu öğrendim. Ve ben onun sevincini yaşayamadan ben bebeğimi kaybettim. Benden iki can aldı Sena Nur. İki can aldı. Benim ailemi paramparça etti. O yüzden ben artık Sena Nur'un ceza almasını istiyorum. Hiç olmazsa da bir nebze olsun bizim acımız dinsin. Birazcık da olsa dinsin. Benim isyanım bu.
Benim kızım bir tane, onu çok seviyorum. Çok başarılı, becerikli, hoşgörülü, insanları seviyor, paylaşmayı seviyor. Onun için ben kızımla gurur duyuyorum. İyi ki var.
Neşeliyim, değil mi?
Evet, iyi ki var. Allah onu uzun ömürler, mutluluklar versin. Bir de güzel bir yavru versin kızıma.
<laughs> Ya baba, tamam.